Of, ne kadar bir güzel bir gün. Çiçeklere bir baksana. Aynen öyle. Burada çiçekler benziyor ama fakat ne işe yarayacak ki bu çiçekler bize? Çiçekler bize çok uyum sağlayacak. Aa! İmdat! Yardım edin! Olamaz. Dur sana yardım edeyim. Unicorn Popet. Başım dertte kara sünger bu Popet. İmdat! Yetiş. Tamam. Hemen Dinozor Popet'e haber vereceğim. Bekle burada. İmdat! Yardım edin! Ne olursunuz. Yardım edin. Dinozor Popet. Tamam, hemen yardım edeceğim. Yardım edin. Lütfen. Ra, ra. Ah, ah, ah. Dinozor Popet. Çok teşekkürler. Rica ederim, ne demektir. Hadi birlikte çiçekleri izleyelim. Vay canına, çiçekler harika. Evet. Evet. <laughs> Birbirimize yardımlaşmak çok önemlidir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.